Evet sevgili gençler, yeni bir videoda daha beraberiz. Şimdi bu videodaki konumuz sesin yayılması. 6. sınıflarda sesin yayılması biliyoruz, yeni bir ünite. Şimdi buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sesin yayılması. Yeni konumuz bu. Şimdi bu konu zaten önceden biliyorsunuz. Neyi biliyorsunuz? 4. sınıfta görmüşsünüz. 4 veya 3 olmaz. 3 de olabilir. Şimdi burada ses dediğimiz olay biliyoruz ki kaynaklardan oluşuyor. Kaynaklar bu sesleri oluşuyor. Nasıl ayırıyorduk bu ses kaynaklarını? Doğal olanlar, bir de neyler? Yapay olan ses kaynakları. Yani bunlar sesi üretiyorlar. Ne vardı doğal ses kaynakları? Ne var doğal ses kaynakları? Mesela ben. Ben doğal ses kaynağıyım. Çünkü doğada zaten benim ses çıkartmak için doğal bir oluşumum var. Mesela yıldırım. Doğal bir ses kaynağı ne yapıyor? Ses çıkartıyor. Veya işte su sesi. Doğadaki su sesleri mesela doğal ses kaynakları. Bir de yapay ses kaynakları var. Bunları da insanlar yapıyor. Bunu hatırlatma olduğu için hızlı hızlı anlatıyorum. Mesela araba. Araba. Düdük. Düdük. Veya işte sallıyorum müzik aletleri. Müzik aletleri okuyorsunuz değil mi? Müzik aletlerinin hepsi nedir? Yapay ses kaynağıdır ve bunlar ne üretiyorlar? Ses üretiyorlar. Şimdi bunları tekrar ettik. Bunları artık hatırlıyorsunuz. Hatırladık. Şimdi bu konumuzda şunu bileceğiz. Neleri bileceğiz? Bunlara ek olarak öncelikle şimdi bu ses kaynakları sesi oluşturuyorlar. Sesi oluşturuyorlar. Ama nasıl oluşuyor bu ses? Öncelikle onu bir bilmemiz gerekiyor. Ses şimdi yayılması için, yayılma ne demek? Bir yerden bir yere doğru gitmek demek aslında bir nevi. Şimdi yayılması için öncelikle bir ses kaynağında sesi oluşması gerekiyor. Peki bu nasıl oluşuyor? Öncelikle onu bileceğiz. Nasıl oluşur? Şimdi bunun için sizlere gitar buldum. Bakın mor bir gitar. Tabii şurayı alayım. Mor bir gitar. Bu bir ses kaynağı. Gördük. Bu bir ses kaynağı. Bakın ne yapıyor? Ses çıkartıyor. Şu anda çıkartıyor mu? Hayır, şu anda bir ses kaynağı değil ama bundan ses çıkartabiliriz. Nasıl çıkartacağız? Nasıl çıkartıyoruz? Bekliyorum ki cevabı verin. Şimdi burada tellerimiz var. Tel normal dururken bir ses yok. Oh, bakın dinleyelim. Biraz bekleyelim. Yok, ses yok. Ses çıkartması için ne yapmam gerekiyor? Sesin oluşturacak olan telleri çok güzel. Bir de aşağıda bakın. Şu arada tel ne yapıyor?
Şuna bakalım. Akordu bozuk bu arada sanırım. Şuradan anlayarız. Oh, size bu arada müzikle çalmış oldum. Mükemmel bir parça. De şöyle yapayım, bitiriyorum artık, uzadı. Şimdi bu hareketi yaptığımızda teller ne yapmaya başlıyor? Titreşmeye başlıyor. O zaman nasıl oluşur sorusunun cevabında tel ne yapıyor? Gidiyor geliyor bu. Şu hareketi yapıyor. Yani kaynağın, ses kaynağının titreşimiyle oluşur. Titreşimi ile ne yapar? Sesimiz oluşur. Peki yayılır mı sorusunun cevabını nasıl vereceğiz? Bunu biliyoruz. Zaten yayılıyor. Şimdi olay şu. Bir, şu benim ses kaynağım. Buna yazayım. Ses kay. Ses kaynağı. Ses kaynağı ne yaparsa ses üretiyor? Titreşiyorsa. Mesela sallıyorum. Şu da bir ses kaynağı aslında. Vurdum. Ses duydunuz mu? Bu da bir ses kaynağı. Ses duydun mu? Duydum. Bu da bir ses kaynağı bak. Bak ne yaptı? Şimdi bu hareketlerin hepsinde ses kaynağı olan cisim ne yapıyor? Titreşiyor. Şimdi burada o zaman bu ses kaynağının ses üretmesi için ne yapması gerekiyor? Titreşmesi gerekiyor. Şunu biraz ortaya alayım. Ses kaynağı şuraya alalım. Çünkü biraz sonra yayılmasındaki özellikleri anlatacağız. Şimdi ses kaynağının titreşmesi demek. Şu anda siz beni duyuyorsunuz veya gitarın sesini yanımda olsaydınız eğer, yanımda olsaydınız. Gitarın teli titreştiği zaman siz bunu duyacaktınız. Şu gitar, gitar. Şu da senin kulağın. Biraz yamuk oldu ama idare edeceğiz. Şimdi burada ses kaynağından çıkan sesin, oluşup da çıkan sesin dağılmasına yayılma diyoruz. Şimdi sana geliyor. Doğru mu? Sana getiren şey ne olabilir bunu? Senle benim aramda sınıfta olsaydık, senle benim aramda ne olacaktı? Tabii ki burada ne? Hava. Hava sesi sana getirecek. Peki havanın hangi özelliği sesi sana getiriyor olabilir? Ne var yani havada? Bunu gördük önceki ünitelerden. Maddeler neylerden oluşmuştu? Bütünsel bir yapısı yoktu. Madde neylerden oluşuyor? Havanın tanecikleri. Hava tanecikleri. Hava tanecikleri ne yapıyor bu ses kaynağı titreşirken? Aslında bu bir enerjidir. Enerji titreşiyor. Bu enerjiyi sağında solundaki her tarafındaki neylere veriyor? Taneciklere veriyor. Bu tanecikin titreşirken bu duruyor, bu duruyor, bu titreşiyor. Geliyor. Kimi titreştirmeye başlıyor? Bunu. Bu ne yapıyor? Diğerini titreştirmeye başlıyor. Böyle böyle tanecikler birbirine bu titreşimi aktara aktara ta bizim nereye geliyor? Kulağımıza geliyor. Hatta ve hatta Duymamızda da kulak zarı titreşiyor. O tanecikler geliyor, kulak zarını bu sefer titreştiriyor. Biz o titreşimleri ne yapabiliyoruz? Algılayabiliyoruz. O zaman tanecikler tarafından ne yapılır bu? İletilir. İletilir. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bu titreşim sırasında dalgalar oluşuyor. Ses dalgaları. Çünkü tanecik şu hareketi yaptığını düşünüyoruz. Gidiyor geliyor. Doğru mu? Böyle her titreşim bu. Hep titreşiyor. Şimdi titreştiği zaman veya tel titreştiği zaman şimdi yukarı gittiğinde şu bizim telimiz, tel yukarı gittiğinde önce yukarıdaki taneciklere bu enerjiyi veriyor. Aşağıya gittiğinde, ikinci durumda aşağıya gittiğinde aşağıdakilere veriyor. Şimdi yukarıdakilerin arasında bir ne oluşuyor? Bir sıkıştığı alan oluşuyor, bir de ne yapıyor? Sıkışmadığı, gevşediği alan oluşuyor. Bu işte sıkışma, gevşeme bir ne oluşturmuş oluyor? Dalga oluşturmuş oluyor. Biz bunlara ne diyoruz? Ses dalgaları. Şimdi bu dalgalı yayılmasının, her yöne dalgalı yayılmasının şöyle söyleyebiliriz. Diyelim sen buradayken duyarsın. Arkadaşım buradaysa, şurada bir kişi olsun, A kişisi olsun. Bu da duyar. O zaman buraya gider. Diyelim ki B kişisi burada, bu da duyar. O zaman bakın her yöne doğru gider. C kişisi, D kişisi, yüzlerce kişi yazsam buraya hepsi birden duyacak. Çünkü ses her yöne doğru yayılıyor. Düşünelim, ortada birisi gitar çalıyor, çevresini sardık. Yani gitarın arkasında duranlar da sesi duyar, önünde duranlar da duyar. Sağda solda. Biraz tabii ki enerjisi değişeceği için az duyma, çok duyma veya yakındaki iyi duyar, arkadaki biraz daha az duyar. Onları enerji kısmında anlatacağız. Şimdi o zaman şöyle sıkışma, bu titreşim hareketi sırasında sıkıştığında bir enerjisi fazla kısım oluşuyor. İşte bu titreşim hareketi sırasında belli bir alanda ne yapıyor? Boşluk oluşuyor. Bak şu boşluğu da çizeyim. Burayı anladınız değil mi? Şurayı silelim. Dalgaları anlatıyorum çünkü. Ses dalgalarını, su dalgası değil. Ama neye benziyor? Suya bir taş attığımızda biliyoruz ki o dalgalar oluşuyor. Onun gibi aynı. Bak dalga oluştu. Bir daha oluştu. Bir daha oluştu. Gidiyor dalgalar. Yani ses kaynağından uzaklaşıyor. Şimdi bak burada kişi kimdi? C kişisi duydu. Diğerleri daha ses dalgası gelmediği için duyamadı. Tabi bu sürette bak B duydu, D duydu, kulak duydu. Sonra A duydu. Tabi her bir ilerlemede enerjisi çarpışa çarpışa enerjisi azalacağı için biraz daha ne yapıyoruz? Az duyuyoruz. O zaman şu ana kadar ne öğrendik? Şunu hemen söylüyorum. Burayı sildim. Zaten yazmak için durdurup yazabilirsiniz veya yazmaya da bilirsiniz. O zaman ses nasıl oluşur? Titreşim. Ses kaynağının titreşmesi. Bak şu anda benim gırtlağımdaki titreşim, ben burada rahatlıkla hissedebiliyorum. Siz de yapabilirsiniz. Böyle koy. Konuşursam burasının titreştiğini hissedersiniz zaten. Nasıl oluşur? Titreşimle.
Titreşimle. Nereye yayılır? Nereye? Her yöne. Her yöne. Nasıl yayılır? Ses dalgalarıyla. Ses dalgaları. Kimler bu ses dalgalarının iletilmesinde görevlidir? Kimler iletir? Maddenin neyleri? Tanecikleri. Tanecikleri. Şimdi şu kısımdayız artık. Maddenin tanecikleri. O zaman sorumuz şu. Katılarda ses yayılır mı? Ya bu madde değil mi? Ve katıların tanecikleri yok mu? O zaman ses yayılır. Sıvılarda ses yayılır mı? Sıvılarda madde. Madde ise tanecikten oluşur. O zaman sıvılarda da yayılır. Gazlarda yayılır mı? Gazlar da maddedir ve taneciklerden oluşur. O zaman gazlarda da yayılır. Ama boşluk yazarsam mesela uzay boşluğu diyoruz. Boşlukta tanecik olmadığı için boşlukta ses yayılmaz. Çünkü tanecik yok. O enerjiyi alıp da başka bir yere taşıyan tanecik olmadığı için boşlukta yayılmıyor. Ama maddesel ortam olan katı, sıvı, gazların hepsinde yayılıyor. Peki bu yayılmada farklar var mıdır? Kesinlikle vardır. Ne gibi farklar var? Çünkü taneciklerin biliyoruz ki arasındaki boşluk düzeni değişiyor. Katılar, sıvılar diğer maddelere göre çok düzenli. Çok düzenli. Sen şuradan en ufak bir titreşim hareketi yapsan, yani dokunsan, temas ettikleri için bir anda bu tanecik de hızlı, ya ne yapar bu tanecik? Tepki verir buna. Tepki verir ne demek? Yani hızlıca buradaki etkiyi burada hissedebilirsin. Bununla ilgili bir etkinlik yapalım. O zaman çok hızlı iletilir katılarda. Çünkü tanecikler birbirine çok yakın. Çok yakın olduğu için çok hızlı. Şimdi sıvı çiziyorum. Sıvıda biliyoruz ki biraz daha arada boşluk. Şimdi bu aldığı enerjiyi buna iletirken zaman geçecek. Buna iletirken biraz daha zaman geçecek. Buna iletirken, yani çok çok aman aman o kadar büyük bir fark yok ama gene de katıya göre daha yavaş ama gaza göre daha hızlı. <coughs> Pardon. Şimdi gazlara baktığımızda aradaki boşluk çok fazla. Şimdi düşünelim. Yani bu tanecikleri tamam hocam bu gazlar maddenin en enerjik halidir derseniz eğer bu boşluk onlar için çok fazla bir anlam ifade etmiyor. Yani bu taneciğin buradan buraya gitmesi, sıvıda buradan buraya gitmesi, hatta burada hiç hareket olmadığı için zaten hızlı. Burada gene hızlı ama kime göre daha yavaş kalıyor? Diğerlerine göre. Diğerlerine göre kıyasla ne diyoruz? Yavaştır diyoruz. En iyi iletim kimde? Katılarda. En yavaş iletim yani diğerlerine göre gazda. Tabii bu katının şeyine göre, cinsine göre değişebilir. Sıvının cinsine göre değişebilir. Gazın cinsine göre ne yapabilir? Değişebilir. Bu da aklımızda bulunsun. Zaten diğer konularda da bunları ayrıca sesin sürati konusunda ayrıca değineceğiz. Şimdi mesela burada belli başlı örnekleri bilmemiz gerekiyor. Şu anda camlar, kapılar her taraf kapalı. Dışarıdan arabanın sesi geliyor. Burayı siliyorum. Zaten durdurup ay gene aynı şeyi söyleyeceğim. Sildim. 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 Heh. Şimdi dışarıda bir araba var. Bu arabada ultra lüks mükemmel araba. Aramızda bir pencere var. Tabi burada duvarlar, ev. Burada da sen arabanın sesini dinlemek için bekliyorsun. Burada ne var? Pencere, pencere, duvar. Peki burada senin arabanın sesini duyman için sesin hangi ortamlardan geçtiğini hemen düşünmemiz gerekiyor. Olay sadece neydi? Hayal ediyoruz. Şimdi bakıyorsun. Ses kaynağı motor. Ses kaynağından çıkan ne? Titreşimler, oluşan titreşimler dalgalar halinde her yöne yayılıyor. Ben bu tarafa doğru götürmeyeceğim. Şimdi geliyor. Şimdi birinci ortamımız ne? Gaz. Şunu biraz kalın yapayım da. Gazdan geldi, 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 geldi. Pencereye çarptığında pencere katı değil mi? O zaman bu arada geçmesi gereken bir ne ortamı var? Katı. Katıdan da geçer çünkü hatta daha iyi geçer. Şimdi bu katı tanecikleri aldığı enerjiyi bu sefer gene sana gelmesi için ne ortamından geçmesi gerekiyor? Gaz ortamından geçmesi gerekiyor. O zaman arabadan çıkan sesi eğer sen duyuyorsan gaz, katı ve gaz ortamından çıkan sesi ne yapıyorsundur? Duyuyorsundur. Mesela kapıya çalındığında duyma. Bu örneği anladık umarım. Anlamadığınız yer olursa aşağıya yazarsanız bir şekilde oradan karşı şey ne yaparız? Haberleşiriz. Bu arada 2-3 haftadır cevap veremediğim kişiler oldu. Ama bundan sonra daha hızlı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağım sizlere. Diyelim ki biri geldi, postacı, hep postacıdır. Geliyor, böyle olmasın, kapıya vuruyor, sen de burada oturuyorsun. Oturan sensin. Oturdun, bekliyorsun. Şimdi kapıya vurduğu zaman titreşen kim? Kim? Kapı. O zaman önce bir katı ortamda ses yayılıyor. Sonra nereden geliyor? Gaz ortamından senin kulağına geliyor. Sen de bak burada neydi? Önce katıdan sonra gazdan. Tersi de olabilir. Diyelim ki bu birisi kapıya kulağını dayadı. Sen buradan bağırdın. Şimdi kulağına gitmesi için önce gaz ortamından gelecek. Bunu silip bir daha yazmak istemediğim için anlayın diye söylüyorum. Gazdan geliyor, katıdan geçiyor. Doğru mu?
Gaz katı, şimdi kulağımıza gelmesi için de gene gazdan geçmesi gerekiyor burada. Onu düşünün. Mesela kulak yolundan geçecek. Kulak yolundan kulak zarına gitmesi için de buradan bir nereden geçmesi mümkün? Gaz. Hiç sıvı örneği vermedik. O zaman gaz, katı gaz. Sıvı örneği verelim bir tane de. Sıvı örneğine verelim. Diyelim ki havuzdasın. Havuzdaki arkadaşın suyun dibine daldı. Sana doğru bakıyor ve böğürecek, yani bağıracak. Bağırdığı zaman sen de buradasın. Oradan bir ses geldiğini algılarsın. Tam olarak böyle havadaki gibi net olmayabilir. Ama önce nereden geçecek buradan? Sıvı ortamından geçecek. Daha sonra nereye geçecek? Gaz ortamından senin kulağına gelecek. Bu arada şunu gene söylüyorum. Burada olan kişi de bunu duyar. Çünkü ses her yöne dalgalar halinde yayılır. Bu konuyla ilgili bilmeniz gereken şeyler genel olarak bunlar. Herhangi bir sorunuz varsa aşağı yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.